Çevre dostları, yaşamı, doğayı, geleceği savunan arkadaşlarımız uzun süredir e, Bandırma ve bölgesini yakından ilgilendiren e, devasa planlamalarla ilgili bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. E, şimdi bu konuda biz e, üzerimize düşeni ne kadar yapıyoruz tabii sizlerin takdiri. Biz kendi adımıza eksik kaldığımızın farkındayız. Ancak e, iki yüz bin kişilik bir kentte herkese sorumluluk düşüyor. Herkesin e, bu konuda e, farkındalık yaratacak. Çünkü buralar bizim e, gelecek yaşam alanlarımız. Bugün e, yani geleceğin on yılı, yirmi yılı, otuz yılı planlanıyor. Dolayısıyla bu konuda bu kentin bunu tartışıyor olması gerekiyor. Bu çerçevede bunu kentin gündemine taşıma çerçevesinde e, uzun zaman uzun zamandır bir farkındalık çalışması yürütüyoruz. Bu çerçevede e, bir basın açıklamamız olacak, birkaç açıklamamız olacak. E, katılan herkese duyarlılığından dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Sevgili Bandırmalılar, hoş geldiniz diyorum önce. Uzun yıllardır genel ve yerel siyasetçiler işsiz, yoksul ve dar gelirli halkımıza sanayileşme ve iş olanağı sözcükleriyle kandırılarak tarım alanlarına, ekolojik dengeye, tarıma ve tarımla uğraşan tüm bileşenlere adeta savaş açmıştır. Sanayileşme masalıyla son yirmi yılda dört milyon hektar tarım alanı üretim dışı bırakılmış, buğday üretimi on beş milyon tonlara gerilemiş, ayçiçeği ve yağ ihtiya- ihtiyacında yüzde yetmiş dört oranına varan bir dışa bağımlı hale getirilmiştir. Bütün bu olumsuz gelişmelere, tarım alanlarının yok edilmesine rağmen Türkiye sanayileşememiş, tarihinin en büyük işsizlik oranlarıyla karşı karşıya kalmıştır. İşsizliğin çözümü tarım alanlarına beton ve sanayiye çevirmek değil, tarımsal üretimi teşvik etmek, göçü engellemek, tarım yapılamayan arazilerde çevreye saygılı temiz sanayi kurmaktır. Bandırma, Erdek'te tarım sanayisinde, tarım arazilerinde buğday, arpa, yulaf, kanola, ayçiçeği, pirinç, nohut, balıkçılık, dut, incir, üzüm bağları, kırmızı soğan, kiraz, zeytincilik, arıcılık, büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık, yonca, yemlik bitkiler, tavukçuluk gibi belki Türkiye'nin hiçbir bölgesinde yapılamayan zenginlikte üretim yapılabilmektedir. Bölgemizde bir senede yonca yedi kez biçilebilmekte, silajlık mısırdan üç kez ürün alınabilmektedir. Ayrıca arıcılıkta Kapıdağ'da ve Karadağ'da gezginci arıcılık yapmadan üç kez bal sağımı yapılabilmektedir. Arı sütü, polen, propolis Türkiye'nin hiçbir yerinde olmadığı kadar yüksek kalitede üretilebilmektedir. Bandırma Erdek Körfezi'ne, Çanakkale'ye kadar uzanan kıyı şeridine yapılması planlanan yeni adıyla Metal O S B, Limanlar, enerji santralleri, rüzgar türbinleri ekolojik yapıyı yok edecektir. Ülkenin her bölgesinde, her ilinde tarım alanı, dere, mera, orman gibi biyolojik çeşitliliğin yaşam alanları yok edilmektedir. iki bin on dört yılından bu yana halktan gizlenerek yürütülen çalışmalar sonrası talan sırası Güney Marmara O S B adıyla Bandırma'ya, köylerine ve Erdek'e gelmiştir. İş olanağı, sanayileşme, zenginlik ve gelişmişlik sözcükleriyle maske edilmiş bir avuç örgütlü güç sahibi tarım alanlarımıza, denizimize ve suyumuza göz dikmiştir. Biz karşıyız ama köylü tarlasını satmak istiyor. Mazeretine sığınan yerel siyasetçiler köylünün karşılaştığı yüksek mazot, tarımsal sulama, tohum, gübre maliyetlerini düşürmek için çözüm üreterek köylüyü üretime teşvik etmek yerine siyasal ve ekonomik kariyer peşinde koşmaktadır. Gelinen noktada bir avuç örgütlü servet sahipleri anayasa, yasa, doğal yaşam, etik kurallar, en önemlisi her vatandaşın vatandaşlık hakkı olan sağlıklı, güvenli gıda ve çevre ilkelerini ayaklarının altına alarak köylünün içinde bulunduğu ekonomik güçlükten faydalanmak istemektedir. Oysa yaşam için en temel ihtiyaç temiz bir dünya ve sürdürülebilir gıda üretimidir. Değerli basın mensupları, Güney Marmara Metal O S B'nin bölge ekolojisi üzerine yaratacağı olumsuzlukları görmek için Türkiye'nin en verimli ovası olan Bursa Ovası'nın, Orhan Gazi'nin ve Gebze Dilovası Yalova'nın başına gelenleri görmenizi istiyoruz. Bursa Ovası'nda Bursa'nın meşhur şeftalisi, meyve ve sebze bahçeleri imara açılmıştır. Sonuç, meyve sebze bahçelerinin yanında O S B'ler, fabrikalar kurulmuş, çıkan zehirli atıklar gıdamızı üreten bahçelerin ardından bu meyve ve sebzeleri yiyen insanlara kanser ve çeşitli hastalıklar olarak dönmüştür. İnsan sağlığı açısından yaratacağı olumsuzlukları görmek için Gebze Dilovası Yalova üçgeninde ortaya çıkan kronik hastalık oranlarını incelemelerini öneriyoruz. Kötülüğün ve talanın sınırı yok. Değerli basın mensupları Bandırmalılar. iki bin on dört yılında çıkarılan Balıkesir Çanakkale bir bölü yüz binlik çevre düzeni planı ile kırk sekiz milyon metrekare alanda planlanan ağır metal O S B alanı dönemin Bandırma, Erdek, Çanakkale belediyeleri, kent konseyleri, meslek örgütleri ve sivil toplum kuruluşları başta olmak üzere yapılan itirazlar ve eylemlerle geri çekilmiş, iki bin on beş yılında sekiz milyon metrekareye düşürülmüştür. Bu başarılmıştır. iki bin yirmi yılında bir bölü elli binlik bütünleşik kıyı alanları planı çıkarılmış ve bu planlamalar kapsamında hayata geçirilmek istenen maden, enerji ve sanayi yatırımları gözü doymayan rantiyeciler tarafından arka kapıdan dolanıp talan alanını tekrar kırk milyon metrekareye çıkartmışlardır. Bunun burada kalmayacağını biliyoruz. Buradan Çanakkale'ye kadar uzanacak kıyı şeridini ve tarım alanlarını kapsayacağını yapmış oldukları planlardan görüyoruz.
Gönen'de binlerce dönüm tanımlanmış sanayi alanı boş dururken, sanayi alanı dışında kalan Bandırma'daki birinci sınıf tarım alanları altıncı sınıfa dönüştürülerek ucuz kamulaştırma bedelleriyle sanayi emlakçıları tarafından yıllardır gasp edilmektedir. Çünkü birinci tarım, tarım alanı, birinci sınıf tarım alanına hiçbir şekilde bina yapamazsınız. Altıncı sınıfa çevirip bunlara bir şekilde e, el koymuş oluyorsunuz. Bölgenin birinci derece depola, deprem kuşağında olduğu göz ardı edilmektedir. Bu durum bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşadığımız Gölcük depremi sonrası yaşadıklarımızı hatırlatmak isteriz. Deprem sonrası ekonomik zarar yirmi milyar dolar olmuştur. Göz göre göre aktif fay hatları üzerine sanayi bölgesi planlaması yapılarak artacak nüfus yoğunluğunun ölümüne davetiye çıkarılmaktadır. iki bin on dört yılında TÜBİTAK tarafından Bandırma Körfezi'nde yapılan çalışmalar sonrası Körfez'in kritik kirlilik eşiğini aştığı, çift başlı organizmaların bulunduğu, koruma altına alınması gerekliliği bilimsel olarak ortaya konulmuştur. Yıllardır Ergene Nehri, diğer dere ve sularla Marmara'ya akan sanayi atıkları ve derin deşarj nedeniyle Marmara'yı öldürdük. Müsilaj bunun son halkasıydı. Henüz hiçbir kirlilik etkeni çözülmedi. Bu ve daha fazla kanıt, kamu zararı, ekolojik yıkım örneklerini sayabiliriz. Büyük şehirden ilçe belediyelerine, iktidarından muhalefetine konu hakkında sorumlu olanlar bu işin nereye kadar gideceğine, yolun sonuna dair tek bir kelime etmemektedir. Biz de çevreciyiz, bu sanayi çevreyi kirletmeyecek sanayi olacak diyerek halkı kandırıyorlar. Binlerce zeytin ağacının katledilmesine, buğday, arpa, yulaf tarlalarının parsellenmesine seyirci kaldıkları yetmezmiş gibi kamu arazilerinde pazarlık konusu yapmaktan çekinmiyorlar. Peki ne yapacağız? Hepimizin yakından izlediği ve gördüğü üzere böylesine organik, organize bir kötülüğe karşı ancak organize bir duruşla karşılık verebiliriz. Seçim dönemlerinde kapılarımızdan eksik olmayan siyaset ustalarının iki bin on dokuz seçimlerinden sonraki suskunluğu bizleri şaşırtmamaktadır. Bizleri şaşırtan havası, suyu, toprağı ve geleceği yok edilecek olan bölge halkının sessizliğidir. Tarımın sistematik olarak zarar ettirildiği bir ülkede çıkmaz içine düşmüş üreticilerimizin çaresizliğini anlayabiliyoruz. Ancak kurtuluş sata sata yemek değildir. Bugün büyük paralara hayaliyle ve cazibesiyle sattığınız tarım alanlarına bir gün köle olmamak, çoluğunuzun, çocuğunuzun, torununuzun geleceğine sahip çıkmak adına bu organize kötülüğe karşı bizimle karşı çıkmaya çağırıyoruz. Bu tarım alanları hepimize dedelerimizden miras kaldı. Torunlarımıza miras bırakmalı, tarım ve hayvancılıktan para kazanacak hale getirmeliyiz. Çözüm satmak değil. Bir açabilirsem.
Biz Güney Marmara Dayanışma Platformu olarak ülkemizin her karşı, karışında yapılan doğal katliamlarına seyirci kalmayacağız. Üreticilerimizin mülkiyet ve yaşam haklarına sahip çıkıp savunacağız. Hiçbir siyasal, ekonomik ve sosyal çıkar gözetmeksizin, organize kötülüğe boyun eğmiş sesini çıkaramayan siyasetçilerden bir şey beklemeksizin, sizinle birlikte yaşam alanlarımızın yasaların izin verdiği her türlü eylem ve itiraz üzerine sürdüreceğimizin, konunun sürekli takipçisi olacağımızın unutulmamasını istiyoruz. Anayasal hakkımız olan temiz bir çevrede bildiğimiz işi yaparak ve onurumuzla yaşamak istiyoruz. Bundan asla vazgeçmeyeceğiz, pazarlık etmeyeceğiz. Topraklarımızı terk etmeyeceğiz. Öncesinde, şimdi ya da gelecekte bu yaşamı bizlere dayatanlar bedelini ödediler ve ödemeye devam edecekler. Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ediyoruz Nihal arkadaşımıza. Şimdi e, Güney Marmara Dayanışması olarak aynı zamanda Kazdağları Ekoloji Platformu bileşeniyiz de. Çok e, Kaz Dağları'ndan bize e, desteğe gelmişler, selam getirmişler. Onlara da bir e, söz hakkı vereceğiz. Ferzan arkadaşı çağıralım.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Kazdağları Ekoloji Platformu olarak e, geç de olsa Bandırma'da olmaktan, Bandırmalılarla dayanışma içinde olmaktan dolayı çok mutluyuz. Platformumuzun bir bileşeni olan Güney Marmara Dayanışması'nın ev sahipliğinde Kapıdağ Dayanışması ile birlikte bölgenin sorunlarını yerinde görmek ve verilen mücadeleye destek olmak amacıyla buradayız. Bölgedeki çevre mücadelesinin çok çeşitli zorluklarla karşılaştığının farkındayız. Bu nedenle de ilk bileşen ziyaretimizi Bandırma'ya gerçekleştirdik. Ancak Covid pandemisinin yeniden artışı nedeniyle katılımcı sayımız az da olsa gelemeyen bileşenlerimizin de kalbinin burada arttı, attığını belirtmek istiyoruz. Kazdağları Ekoloji Platformu, ekolojik bir yaşamı savunan ve bu yaşamı hayata geçirmek üzere ekolojik dengeyi gözeten, doğal ve kültürel varlıkları koruyan, iklim, gıda, su krizi gibi sorunlara yol açan ve ekolojik yıkıma neden olan politikalara karşı mücadele eden demokratik kitle örgütleri, sivil toplum kuruluşları, partiler ve gönüllü bireylerden oluşuyoruz. Biga Yarımadası'ndaki vahşi madencilik, termik santraller, yanlış yerlere yanlış teknolojilerle doğa talanına yol açarak yapılan sözde R E S, J E S, H E S, biyokütle gibi sözde yenilenebilir enerji santralleri gibi ekolojik yıkım projelerine, korunan alanların tahrip edilmesine karşı mücadele ediyoruz. Diğer yıkım projeleri ile birlikte bir bölü yüz binlik Çanakkale ve Balıkesir Çevre Düzeni Planı, bir bölü elli binlik bütünleşik kıyı planı çalışmaları, Bandırma ve civarını yaşanmaz hale getirecek olan kimyasal sanayi bölgesi, tüm Marmara'yı etkileyecek müsilaj ve diğer yıkım projeleri konusunda ortak mücadeleyi sürdürmek için elimizden geleni yapacağız.
Bandırmalı dostlarımızla birlikte yaşamımızı felç eden ve yaşanmaz hale getiren iklim krizine karşı iklim adaletinin sağlanması için bölgemiz, ülkemiz ve küresel ölçü, ölçekte yürütülen mücadelenin bir parçası olmaya devam edeceğiz. Selam ve saygılarımızla Kazdağları Ekoloji Platformu.
Te- teşekkür ediyoruz e, Ferzan arkadaşa da. E, dayanışma e, bütün coğrafyamızda özellikle Balıkesir, Çanakkale'yi birlikte ilgilendiren planlardan dolayı geliştirmemiz gereken bir konu. Dayanışma içerisinde. Şimdi çok kısa da olsa söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Gel. Şimdi köylü bir arkadaş konuşacak. Aslında en kıymetli konuşma bu.
Öncelikle merhaba. Ee, Vezirciköy çiftçilerinden Ahmet Börkan ismim. Şimdi öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederim. Ee, şurada gördüğünüz bütün ürünlerin hepsi e, altıncı sınıf tabir edilen e, şu an e, Marmara O S B tarafından e, istimlakla gasp edilen topraklarda yetişiyor. E, biz hiçbir zaman köylü çiftçi olarak e, sanayiyi e, köyümüze çağırmadık. E, bunu e, önünü açan devleti temsil eden siyasilerdir. E, bu sanayiye karşı değiliz fakat e, bu sanayi bölgesinin e, orantısına ve yerine karşıyız. E, şimdi Sayın e, Marmara O S B Başkanı Sayın Saadettin Çay diyor, biz sizin diyor taşlı toprak, e, taşlı tarlalarınızı diyor sizden elinizden alarak diyor aslında size diyor bir iyilik yapıyoruz diyor. Kendisinin kulaklarını çınlatıyorum. E, nasıl bir iyilik yapıyorsa bu sene bizim verim ortalamamız buğdayda altı yüz kilonun üzerine çıktı. Şurada gördüğünüz ürünlerin hepsi Türkiye ortalamasının üzerindedir. E, şu an aklıma başka da bir şey gelmiyor. Bu kadar yeterli sanıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Ahmet arkadaşa. E, Seyfettin abimiz de e, bir şeyler söylemek istiyormuş.
Merhaba dostlar. Merhaba cümleten. Şehitler, Kuvayi Milliye şehitleri. Siz toprak altında derin uykudayken satıldık. Uyanın. Uyanmanın tam vaktidir der şair Büyük Nazım Hikmet. Yıllardır satılıyoruz. Çare ne?
Sistemi kökünden yok edin. Seslenişi dünyanın her tarafından daha da güçlü olarak çocuklarımızın ağzından yükselmektedir. Kritik eşiği çoktan geçmiş olduk. Türler hızla, türküler hızla tükenmeye devam ederken dünyada milyarlarca insan büyük risk altındalar. Toprağı, suyu, taşı ve hatta insanı malzeme ve meta olarak gören, yeraltı kaynaklarını, yeryüzünü çöplük olarak kullanan son insan nesillerinden biri olduğumuz kesindir. Ya bunu köklü biçimde değiştireceğiz ya da değiştireceğiz. Bizim neslin en büyük sorumluluğu budur. Sosyal içeriğinden arındırılmış uzun vadeli sorun çözümü amaç taşımaz. Ticari hedefler peşinde koşan ve daha da korkunçu en büyük amacı sistemi kurtarmak olan yeşil yıkama önerileri tüm tribünleri kapatmış durumda. Yenilebilir enerji yalanı, karbonu nötr olduğu iddia edilen elektrikli arabalar ve sahtekarca kendini sürdürülebilir veya yeşil ilan eden binalar marifetmiş gibi anlatılıyor, beynimiz yıkanıyor. Balkonlara, çatılara yeşili taşımak gibi hepsi palyatif tedbirler. Böylece kapitalizm virüs sömürü versiyonuna geçmeye hazırlanırken balıklar, topraklar, sular, diller, taşlar, kadımnameler, ormanlar, nehirler, okyanuslar ve çocuklar ölmeye devam ediyor. İnsan, insan merkezli ayrıştırıcı, hiyerarşik, dışlayıcı ve tam anlamıyla zulüm nitelendireceğimiz dünya görüşlerini, yargı değerlerini yasallaştığı, kabullendiği bu çarpık zamanımızda mülkiyet bir hak olarak görülüyor. Savaştan kaçarak canını kurtarmaya çalışan kişiler illegal statü sahibi görünmektedirler. Bu zihniyeti değiştirmek için geri öğrenmemiz şarttır. Toprağa dönmek zorundayız. Yeniden yabanlaştırmayı, tarım arazileri için değil, yasalarımızı, yargı değerlerimizi, şehirlerimizi, binalarımızı, giysilerimiz ve ilişkilerimizi, yaşam tarzımızı hatta, görüşlerimizi, hislerimizi kapsayacak şekilde gündeme almak zorundayız.
Birbirimize, kendimize, hayvanları, toprağı, bilgiyi, sanatı, zamanı kontrolleştirmek, iktidarın kontrol altına alabilecek şekilde ehlileştirmekten vazgeçmek zorundayız. Yok etmeliyiz bu tür iktidarları. Sosyal statülerimizi, sınıfsal ayrıcalıklarımızı, ideolojilerimizi, kimliklerimizi bir kenara bırakacağız. Sadece kendimizi, sadece günümüzü kurtarmaktan vazgeçeceğiz. Vazgeçmeliyiz. Hepimizin sadece insan olduğunu, hatta sıradan bir canlı olduğunu, yeryüzünün bir parçası olduğunu ve geçici olduğunu, ölümlü olduğunu yeniden öğrenmeliyiz. Bu toprak atalarımızdan on binlerce yıl, milyonlarca yıl öncesinden bize bırakılmıştır. Alın elinize bir avuç su, bakın suya, kendinizi göreceksiniz. Çünkü biz ateşten, sudan, topraktan oluştuk der Nazım. Ve şehirlerimizi, binalarımızı, toplumlarımızı, dillerimizi, yemeklerimizi, bilgilerimizi ve hayallerimizi buna göre yeniden inşa etmeliyiz. Yeniden kurmalıyız. Bunu hemen, gecikmeden yapmalıyız. Çünkü mevcut durumun etik dışı olduğu aşikardır. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak bir Ali Hocama söz vereceğiz. O da yıllardır Bandırma Ekoloji Platformu olarak e, farkındalık yaratmaya çalışıyor. E, sıkıldınız belki çok konuşuyor. <laughs>
Sağ olun. Herkese merhaba. Ee, Erol Bey'in dediği gibi Bandırma Ekoloji Platformu yıllardır Bandırma çevremizde e, insan yaşamına, daha doğrusu kısa özetle canlı yaşamına etki eden, olumsuz etki eden faktörleri halkımıza belirtmeye çalıştık. Şimdi canlılar bir tehlikeyle karşılaştığında veya herhangi bir her alanda olumsuz bir başlık atılır. Tehlikenin farkında mısınız? Az önce Bezici'den bir üretici kardeşimiz konuştu. Bakın, burada bizim insanoğlunun yaşaması için, canlılığını sürdürmesi için bu topraklarda yetişen ürünleri görüyorsunuz. Bunların bazıları aynı zamanda Anadolu'nun, bu bölgenin dünyada ana vatanı. Şimdi organik sanayi bölgesiyle ki adlarını defalarca değiştirdiler. Halk tehlikenin farkına varmasın, tehlikeyi öğrenmesin diye birçok isimler altında değiştirdiler. Bu organik sanayi bölgesinin kurulduğu alanda birinci sınıf tarım alanı olan bu bölgede bu ürünler yetişiyor.
Şimdi bu birinci sınıf tarım alanlarını altıncı sınıf, az önce arkadaşlarımızın belirttiği gibi altıncı sınıf tarım alanına çevirdiler ve köylünün elinden zorla işte kamu yararına bilmem ne hikayeleriyle aldılar. Ucuz fiyata aldılar. Ama burada sanayi kuracak kişilere on kat, yirmi kat, hatta yüz kat fiyatla satıyorlar. Yani bir yerde arsa spekülatörlüğü yapı-, yapılıyor. Şimdi ben asıl tehlikeyi belirtmek istiyorum. Canlılar açısından ve biz insanlar açısından. Şimdi burada bu organik sanayi bölgesinde kurulacak, ki ben ona zehirli metal sanayi diyorum. Neden? Çünkü burada işlenecek bazı metaller e, çevreye iyonlar saçıyor. Yani toprağa, suya, havaya, hatta bu toprakta yetişen ürünlere bulaşıyor bunlar. Nedir bunlar? İnsan için, canlı için zararları nedir? Canlıları biliyorsunuz hücrelerden oluşuyor. Hücrelerde canlılık olaylarını yürüten enzim denilen katalizörler var. Burada bu organik sanayi bölgesinde işlenecek metaller bu topraklarda yetişen ürünlere karışarak insanı zehirleyecek. İşte tehlike burada. Bu açıdan biz burada kurulacak organik sanayi bölgesi ne ve burada kurulacak sanayilere külliyen toptan karşıyız arkadaş. Karşıyız. İstemiyoruz. Zehirli metal sanayiniz batsın. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Şimdi değerli doğa severler, ben hemen bir şey söylemek istiyorum. Bakın, ülke için sanayi çok önemli. Olmalıdır. Bütün ülkeler yaptığı sanayinin şu kadar kalkındı, bu kadar kalkındı derler. Burada problem şu. Adres yanlış, adres. Ali Hocam söyledi, doğru söylüyor. Yüzde yüz katılıyorum. O tarım arazisine değil. Bakın, geçmişi otuz yıla dayanan bir Bandırma Organize Sanayi Bölgesi var Gonen yolu üzerinde. Sanayicilere buradan sesleniyorum ben. Gelin orada sanayinizi kurun, biz de size destek verelim. Ama orası Bandırma Organize Sanayi Bölgesi'dir. Taştepe'dir. Hiçbir tarım arazisi yoktur. Çapayı vursan taş çıkar. Adı üstünde zaten bölge olarak Taştepe'dir. Dolayısıyla ben burada Marmara Organize Sanayi Bölgesi'nde yatırım yapmayı düşünen yatırımcılara diyorum ki bu adres yanlış. Burası doğru değil. Bu ürünler oradan çıkarılıyor. Sizin adresiniz Bandırma Organize Sanayi Bölgesi'dir. Lütfen yatırımınızı oraya yapın. Adres doğru adres orasıdır diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Te- teşekkür ederiz. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, bir yanlış da ben söyleyeyim. Bir yanlış da bu kentin siyasi partisinden yerel iktidarına, bürokratlarına bu değişikliklerin bu kentle tartışılmamasıdır. Bu da bir yanlış. İki yıl oldu, üç yıl oldu arkadaşlar. Kimseden ses çıkmıyor. Şimdi e, Hakime Hanım'ımız, e, Ayşe Hanım'a bir söz vermek istiyorum. Son olarak arkadaşlar, çok sıkmayalım sizleri.
Ben hazırlıklı değilim ama e, bura, Bandırma'nın Orhaniye köyündenim. Şöyle mi yaklaşayım? Bandırma'nın Orhaniye köyündenim. İlk olarak bizim tarlalarımıza rüzgar enerji santralleri kuruldu. Vezirci köyünün alt tarafındadır. Buna hiçbir Bandırmalı'nın sesi çıkmadı. Ben uğraştım bununla, dava açtım ve Danıştay'da kazandım. Yani bir hukuki yol var, bir de bu şekilde herkesin bir toplantı, böyle bir şey var. Hazırlıklı gelmedim. Yani bu bir kere hani muhalefet partilerinin hiçbirinin tarım konusunda bir programları olmadığını görüyoruz. Bizzat ana muhalefet partisi başkanına Twitter'dan da yazdım, Face'ten de yazdım ama umursamıyorlar yani. Bizim rüzgar enerjisi için Ahmet Akın'la konuştum ben. Mesleğimi söylemedim, İstanbul'da çalışıyordum. Kendileri bana bayan bayan A K P'yi ara dedi. Yani Namık Havutça'yla da konuştum ama buranın e, buranın şeyleri, siyasetçileri çok ilgisiz. Ya bu konuda hani daha ciddi bir şeyler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ya ben bir de orman davaları ve tarım davalarına baktım daha çok. Bu konuyu iyi biliyorum ama bir yanlıştır gidiyor bana göre. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi öncelikle toprak ananın kıymetini bilecek olan kadınlardır. Kadınları mücadeleye davet ediyoruz. Arkadaşlar herkese katıldığı için teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızla e, bu sessizliğe bir son verilsin diyoruz. Teşekkürler herkese.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.